Neler oldu neler, İzne çıktık, ortalık fena karıştı ve bu karışımda tabii ki İran özellikle her zaman söz düellosu yapar ve söz düellosunda karşısına aldığı devlette devamlı, evet devamlı ne yapıyor? Yoğun bir şekilde birbirleriyle ne yapıyor değerli izleyenlerim? Söz düellosu yapıyordu. Şimdi ise ABD'nin de savaşa katılacağı durumu, yani Trump'ı esir alan lobinin etkisiyle Amerika Birleşik Devletleri de muhtemelen bu gece savaşa katılacak. Dolaylı zaten savaştaydı. Özellikle Irak üzerinde yakıt ikmali yapan ülkeydi Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere ve Fransa. Onların yakıt ikmal uçaklarıyla İsrail F-35 uçakları yakıt ikmali yapıyor ve bombardıman öyle gerçekleşiyor. 200 tane, evet 200 tane F-35 uçağının gelip o bölgede bombardıman yapması kolay mı o kadar sürede binlerce kilometre? Şimdi gelelim konumuza. Değerli izleyenlerim, Güney Azerbaycan artık yol göründü. İran rejiminin karton bir rejim olduğunu, karton bir güç olduğunu benim yayınlarımı izleyenler bilirler. Bunu ön yargıyla demedim arkadaşlar. Bunu İran'a gıcık oluyor diye değil. İran'ın yapısına, İran'ın askeri disiplinsizliğine, İran'ın bölgedeki yaptığı anarşilerden başka bir şey beceremediğine, Azerbaycan'la evet efelenirken bile eski bir oyuncakları tatbikat için sınıra getirdiğine. İran'ın elinde sadece füzeler vardı. Ne savaş uçağı uğradığı ambargolar neticesinde ve kendisini böyle savaş uçağı yönünden geliştiremeyen bir ülkenin buna da müsaade edilmedi açıkçası ama şimdi gördüğünüz resim evet artık net. Görünen köy kılavuz istemiyor. Güney Azerbaycan belki bir hafta sonra, belki 10 gün sonra, belki 5 gün sonra o bölgede bağımsızlık tabii ki adımına gidecek. Çünkü İran'ın Tebriz'de ve diğer bölgelerde hakimiyeti kopardığı bilgileri geliyor. Özellikle PKK terör örgütü mensuplarının, evet PKK terör örgütü mensuplarının İran'ın birçok şehrinde yol kontrolü yaptığı, evet yol kontrolü yaptığı bilgileri geliyor. Üzücü değil mi? Gerçekten üzücü. İran'ı TÜRKİYE uyarmadı mı? Dışişleri Bakanımız uyarmadı mı? TÜRKİYE uyarmadı mı? Bir gün bu güç, evet bu terör gücünü besliyorsunuz ama bir gün de sizi sokacak demedi mi? Dedi. Ne yaptılar? Evet bunları bize karşı beslediler. Türkiye'ye karşı bunları donattılar.
Ne yaptı şimdi PKK'lılar? Evet, PKK'lılar açıklama yaptı. Belki siz de duymuşsunuzdur. Ne yaptılar? Açıklama yaptılar. Dediler ki biz artık İsrail'i bekliyoruz. Çünkü İran rejimine karşı savaşalım. Güney, evet, Kuzey İran'ı biz istiyoruz. Yani İran'ın kuzeyinde. Bu rastlantı mı? İran'ın kuzeyinde PKK. Irak'ın kuzeyinde evet Barzani yönetimi. Suriye'nin kuzeyinde PKK. Nedir bu, rastlantı mı? Ya yazı tura atsanız bu kadar gelmez değil mi? Evet, tehlike bu kadar büyük. Evet, TÜRKİYE ve AZERBAYCAN. Evet, Aliyev'den de bir hazırlık bekliyoruz. Güney AZERBAYCAN ordusu tezi yok. Güney'e inmelidir. Hüdafer'in köprüsünde hiza olmalıdır. Bunu açıkça buradan ifade ediyorum. Güney AZERBAYCAN şu anda bir PKK tehdidi altındadır. ABD desteğiyle bölgede kukla bir PKK yapısı oluşturulacaktır. Suriye'den ve Irak'tan getirilen unsurlarla bölgede bir otonom yapı oluşturulacaktır. Yani TÜRKİYE'nin kuşatılması devam etmektedir. Tekrar söylüyorum. Güney AZERBAYCAN meselesi bir kırmızı çizgidir. Tabii ki bu bölge özellikle hiçbir şekilde PKK'ya bırakılamayacak kadar önemli ve mühim bir yerdir. Şimdi ne oluyor? Pakistan'da Türk bayrakları vardı değil mi? Kardeşlerimiz bayraklarla taşıdılar. Hindistan'a karşı zafer elde ettik. Şimdi yeni bir zafer elde etme zamanı. Artık harekete geçme zamanı. Bir şeyler yapma zamanı. Şimdi görün. Bakın, İran'la PKK'nın flört ettiği sınır bölgesi. Bu bölgede PKK'ya İran drone, SİHA, mühimmat, mayın, EYP gibi zararlı unsurları TÜRKİYE'ye karşı kullanması için verdi ve eğitti. PKK her sıkıştığında İran tarafına geçti ve korundu. Yetkililerimizin en üst düzeyden yaptığı açıklamalarda bunu doğruluyordu. İran'a ikazlar devamlı gidiyordu. İran beslediği yılan şimdi İran rejimini sokuyor. Yani PKK, PJAK dedikleri, PEJAK dedikleri bu yapı şimdi İran'ı sokmaya başladı. İran şu anda gerçeği gördü mü gördü. Yarın rahatlasa bunları anlayacak mı anlamayacak. İşte bu kadar net. Ama şu bir gerçek ki İran artık bölünüyor. İran bölünüyor. Bu tabii ki bölge için şu anda önemli bir tehlike de arz ediyor. Güney Azerbaycan'ın bağımsızlığa kavuşması hepimizin isteği. Ama türlü türlü planlar var. Tekrar söylüyorum. Güney AZERBAYCAN ve Zengezur meselesini masaya yatırmamızın vakti geldi. Evet, Zengezur'u da şu anda almamızın vakti geldi. İran'ın Zengezur'la uğraşacak ne hali ne mecali kaldı. Ama her şeyden önce önemli olan ne? Şu anda bizim yapacağımız adım yoğun bir şekilde bölgede bir tabii ki Hazırlıklı bir güçlü mobil bir ordu sevkiyatı gerçekleştirmek ve Güney Azerbaycan bir bölünme anında TÜRKİYE ve AZERBAYCAN orduları tarafından özgürleştirilmeli ve kapsama alanına alınmalı ve korunmalı. Yani bununla ilgili bir duruş sergilememiz gerekiyor ve bunu sağlamamız lazım. Tekrar söylüyorum. TÜRKİYE ve AZERBAYCAN bunu gerçekleştirecek, orduları hemen hazır ve nazır şekilde bunu gerçekleştirmeli. Şimdi bölgede bir haberim daha var. Aksungurumuz İran sınırında uçuyor. Gözetleme faaliyetleri şu anda, evet, şu anda o faaliyetleri yürütüyor. Aksungur uçuyor ama bizim bir şeyleri artık yapmamız lazım. Yani bu bölgede bir güvenlik kuşağı oluşturmamız gerekiyor. Güney Azerbaycan'ı bir pasta gibi o bölgeden kesip bir şekilde artık Azerbaycan'ımıza ilave etmemiz gerekiyor. Azerbaycan'ın zaten güney kanadı Bakü'ye bağlanmalı ve Bakü başkent olmalı diyoruz. Yani Güney Azerbaycan'ın da şu anda en sağlıklı durumu Bakü'nün başkent olması, Tebriz'in Bakü'ye bağlanması ve güvenli bir kuşakta Azerbaycan, Güney Azerbaycan'ın da sağlanması. İnanın şu anda İran'ın bu kadar acemice komutanlarının İsrail'in saldırı riski olmasına rağmen apartmanlarda uyuması, gidip dişini fırçalarken öldürülmesi, tıraş olurken öldürülmesi, yani bunları hep hesap ettiğinizde ne kadar cıvık, ne kadar bir devlet ciddiyetinden uzak olduklarını gördük. Her zaman söyledik bunu. Yani İran'da bir disiplin yok. İran özel kuvvetlerinin tatbikatlarını izlediğinizde sanki bir komedi tiyatrosuna gittik sanıyordunuz. Sadece bir füzeleri var. Animasyonlarla, füzelerle dünyayı korkutuyorlardı. Bunu bir süre başardılar. Ama tabii ki şimdi özellikle önce bir deneme tahtası oldu. İsrail İran'a, İran İsrail'e aylar önce atışlar gerçekleştirdi. Birbirlerini tarttılar. Daha sonra da er meydanına çıkıldı. Evet, F-35'lerle, emperyallerin yakıt ikmal uçaklarıyla beslenen İsrail'in F-35 uçakları şimdi İran'ın istedikleri bölgeyi vuruyorlar ve bunlar içerisinde belki Fransa'nın, ABD'nin de uçakları var. Yani karşı karşıya kaldığımız bir ittifak var. Bu ittifakta Hristiyan ve Yahudi ittifakı. Bu ittifak birleşmesi çok kritik. Trump dedi ki daha düne kadar İran'a savaş düşünmüyorum, katılmak istemiyorum dedi. Trump'a ne dayattılar ki Trump bu güvenlik toplantısından sonra savaş kararı aldı. Bunların hepsini düşünmemiz lazım. Yani neler oluyor? Hangi lobiler başkanları yönetiyor? Başkanların bağımsız olmadığı da görülüyor. Yani bir taraftan her türlü haksızlığı yapanlar yine ABD başkanından destek alıyorlar. Yani bu desteği almaya da devam etmekteler.
Evet, daha çok yapacak işler var. Atılacak adımlar var. Ama şunu emin olun ki bölgede artık ABD'nin özellikle hem bölgedeki üsleri şu anda alarmda, çok sayıda silah sistemleriyle, savaş gemileriyle bölgedeler. TÜRKİYE'de hızla silahlarını güçlendiriyor. Bölgede bir riskin olduğu ortak. Ama şu bir gerçek ki ABD'nin çok yakında İran'ı vuracağını görüyorsunuz. Artık B-52 bombardıman uçakları da meydanda. Hazırlıkları, hayalet uçaklarını da tabii ki görüyoruz. Yani ABD bu işin içine giriyor artık fişi çekmek için. Yani burada Rıza Pehlevi'nin özellikle daha önceki şahların özellikle diyelim onları söyleyelim. Yani şahların dönemi yeniden geliyor. Burada şahların dönemi yeniden geliyor. Maalesef ki şah gelecek. Tabii ki Tel Aviv dostu olacak ve TÜRKİYE karşıtı bir yönetim daha bölgede TÜRKİYE'ye karşı kullanılacak. Yani olay bu. Sinsi niyet bu. Sayın Cumhurbaşkanımız Erdoğan'ın yaptığı açıklamalardaki niyet bu işte. Yani diyor ki TÜRKİYE'ye karşı yapılan bir niyet bu. Bir adım bu. Sayın Bahçeli de bunu söylüyor. Sayın Cumhurbaşkanımız da bunu söylüyor. Yani ortada bir plan var, bir oyun var. Bu oyunu bozmamız gerekiyor. Bunun için Güney Azerbaycan'ı sıkı tutmalıyız. Elimize gelen bilgiler, ajanslara düşen bilgileri söylüyorum. İran'ın birçok kasabası ve yerleşkesinde, yani İran'ın kuzeyinde PJAK dedikleri PKK'nın kolunun unsurlarının, teröristlerinin şehirlerde kontrolü ele geçirmeye başladıkları bilgisi geliyor. Bu Tebriz'e kadar uzanacak ve Tebriz'de de hazırlıkları olduğunu eminim. Diyorlar ki Tel Aviv bizimle iletişime geçsin, beraber savaşalım diye. Evet, terör unsurları da şehirlere inmeye başlamış. Gördün mü İran? Yılan seni nasıl soktu? Koynunda bekledi, beslediğin yılan seni iyice soktu İran. İran içi dışı zaten ajan dolmuş. Dediğimiz gibi bunlar böyle. Hani binlerce yıllık Fars devlet geleneği vardır ya, İran bunu paçavra etti. Evet, bir dahaki yayında görüşeceğiz. Hepinize hayırlı günler diliyorum ama Güney Azerbaycan meselesini konuşacağız. Çünkü İran dağılıyor. Görüşmek üzere.